Evet arkadaşlar, birazcık şey oldu. Videoya girerken şey yapıyordum. Bugün sizle Brawl Stars oynuyoruz.
Evet.
Ve elimde OKRL var. Artık Brawl Stars oynayan arkadaşlarımız ve bizi seven arkadaşlarımız için isminin başına OKRL koymalarını tavsiye ederiz ki takipçilerimizi anlayalım.
Evet ve onlara arkadaşlık isteği de göndereceğiz.
Hazır ver.
Forgive me, I'm not used to violence.
Şimdi biz 3 tane bölümlü olacak. Ünvanı almaya çalışacağız. Ben Kazi'nin,
Ben de Rico'yu. Eğer 3 bölümde ünvan almaya çalışacağız. Alamazsak bilmem.
yani 5 bölüme çıkartabiliriz. Bölüm çıkartabiliriz. Ama alacağız mı? Almaya çalışacağız.
Evet ama kesin yanımdaki arkadaş bayağı hızlı alacak. Çünkü o 200'e ben 100'deyim.
Ama olsun, yine de sen bir şey yapma.
Sen de başka karakterle yaparsın. Arkadaşlar bu arada fark ediyorum da bazı arkadaşlarımız abonelikten çıkmış.
Evet kanka.
Yani neden çıkıyor? Yani bakın merak ediyorum. Hani video çekmiyor olabilirim ama hani şimdi bu videoyu görecek bütün abonelere de söylüyorum.
Aa, şu kareli konuya gidelim orada şey.
Arkadaşlar videoları izleyin. Videolar güzel. Yani böyle sadece kapağına baktığınız zaman ben kapak için ayarlayamıyorum. Ondan dolayı yani bir izleyin, belki seversiniz. Güzel güzel gidiyor.
Öldüm ya. Ama arkadaşlar dert etmeyin yani. Yani tekrar doğacağım ama sıfır yükle başlarım. Sorun değil.
Leon dibinde. Leon dibimde, herkes dibimde.
Tamam. Beni mi izliyor? Beni mi izliyor?
Öldüm.
Leon'dan intikam zamanı.
Bir daha.
İntikamını aldık. Şimdi şöyle bir de belirtelim.
Geberdim dostum. Arkadaşlar şunları bir gebertebilir miyiz? Ateş dostum. Gebertemedim.
Oğlum birbirini alıyor oğlum. Ama pes etmek de yok.
Evet. Bugün pes edersek ayvayı yeriz.
Evet arkadaşlar.
Pes etmek yok. Taramak var. Dın.
Kazandık lan.
Ben doğduğum zaman koruma kalkanı sayesinde onu yok ettim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 24 kişi öldürüp 1000 tane puan kazanabiliyorum.
Arkadaşlar.
Evet. Kanka bu arada az önce fark ettim. 24 kişi öldürüp 1000 Pro Pass veren bir görev vardı ve onu tamamladım. Beleş 1000 bir. He?
Özel bir görev mi?
Hayır, özel görev değil, normal bir görev. Bence güzel ama yani 1000 Brawl Pass diyeceksin. Bence şu Bibi'yi öldürebiliriz. Aslan derim. Öldüm. Kaç kaç kanka kaç.
Arkadaşlar.
Ana ekrana girelim kanka. 6 eksi mi? Çok kötü.
Bana çok
Kaç?
6 falan.
Bana da 6. 10 elmas kaptım aga.
Şimdi hangi mod seçeyim?
Bir tane de savaş topu seç.
Der misin?
He?
Ay yol seçtim.
Fan out, everyone.
Evet başladık.
Evet 5 başrolü. AFK değil, AFK. AFK hile. AFK hile demek. Hile şeyi. AFK mal melül melül bekleyen arkadaşlar. Korkordios, korkolyus, korkor korkor korkolyus, korkolyus.
Ya kaybedişe bak ya.
Oğlum rezalet. Ama oğlum seri yapıyoruz ya.
Şimdi ben 216 maç kazanmışım. Bir de kupa vermeyen yerde yapalım. Orada kupa gitmez. Çift hesaplaşma var mı? Rastgele ama.
Forgive me, I'm not used to violence.
Ya da çift hesaplaşma. Şimdi öbürlerine de güvenemiyoruz artık arkadaşlar.
Graceful entrance.
Arka şarkı da çok tuhaf arkadaşlar. Kaç kutusunuz? Kaç gigi kutusu yazın yorumlara.
Biz şu anda ben 7.
Ben arkadaşlar çok Brawl Stars'la ilgilenmediğim için, hatta neredeyse hiçbir oyunla ilgilenmediğim için 0.
Ama ben ilgileniyorum. O da biraz yani. Başka oyunlarla ilgilendim. Bir de Minecraft'la ilgileniyorum.
Bir de Clash of Clash Royale.
Başka ilgilendiğim yok yani.
Days of the Week.
Ama arkadaşlar, ilgilendiğim de bayağı bir çok yani. Aha bir odamız varmış. Mega ulti alalım.
Mom.
Buyurun
Kanka şurada bir G vardı. Ama
Aha burada bir şey var.
İmparator Wolf. To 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 sahur. Double kill.
Oğlum canımıza benziyor. Kaçıyor.
Kaçıyoruz, kaçıyoruz, saldırıyor.
Canım iki dolar. Lan ne istiyorsun?
Du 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 du. Sakın askerlerim.
Böyle bir kaza bir Allah çok Allah birbirimizi geçiyor. Bu çok kötü ya.
Arkadaşlar bu arada bu videoda en çok hangi kelimeyi kullandık? Bunu da yorumlarda belirtin.
Hadi arkadaşlar ya.
Delete
Ya da bunu oynayalım yine.
Arkadaşlar bugünlük bu video bu kadar video yeter. Ama yine bugün bir videomuz daha gelecek.
Evet.
Yani ondan dolayı görüşürüz diyorum.
Fazla.
Ve arkadaşımızdan da bir son bir sözünü alalım bakalım. Sözün var mı? Söz.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.